Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Erangel'dayız ve Georgopol'a doğru hızlı bir şekilde iniyoruz. Şurada bir squad gördüm, paraşüt açtı. Hangarlara attım ben kendime. Güzel, silahımızı da bulduk. Karımızı da bulduk. Aha. Olmadı. Olmadı. Bunu aldık. Aha. İşaret fişeği. Şimdi işaret fişeğini korumamız gerekiyor. Bu yedi biraz. Çık bakalım dışarı. Çalacağım mı o kili? Sis atmaya çalıştı ama atamadı. Güzel. Şu M416'yı alalım. Drop shot atmayı denedi ama olmadı. Canımızı bir fullleyelim. Şırıngamızı da basalım. Nasıl ya? Vallahi öldü diye bıraktım. Tüh. Öldü diye bıraktım adamı ya. Şimdi öldü. Şimdi Allah'ına kavuşturduk onu. Biri de direkte, onu da gördüm.
Açıkta yakalarsam bunu. Şimdi sizin arkadaşlarınız bitti. O tek kaldı o şeydeki, direkteki. Onun da leşi birazdan gelir. Yalnız benim mermim yok. Şöyle yapalım. En azından elimizdeki fırsatları değerlendirelim. Bot galiba ya da bot taklidi yapıyor bu çocuk. Şakacı şey. Şu arabayı alabilir miyim ben? Ulan kime sıkıyorsun sen? Deli misin? Nesin sen? Beni açıkta yakalayacak şimdi de dur bakalım. Bak şimdi sen şu işe. Sen o alana nereden gireceksin? Bu tamam. Bu bottu muhtemelen de bu direkte gezinen ne yaptı? Onu da ben aldım. Lan bu da mı bot? Lan o direkte gezinen nerede o direkte? Onu gösterin bana. Botların istilasına uğradık resmen ya. Biri geçti oradan. Araba geçti ve ben onu görmedim.
Buradan mı aldı arabayı gitti o, yoksa başka bir yerden mi geldi? Onu çözemedim. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Kendimize bir alan tutalım. Rahat bir şekilde fişeğimizi atalım ki üzerimize çektiklerimizi haklayabilelim. Bu tek miydi? Yoksa kankitoları var mıydı? Şu airdrop'a yakın bir yerlere gideyim ben. Aha, araba geçiyor. Nereden gideceksin sen? Önünü kesebilir miyim ben senin? Bu airdrop'a gidiyor bak gör. Drop'a bir bak. Bir tane headshot'ı var. Kaçırdık. Vallahi da kaçırdık. Billahi da kaçırdık. Ama sağlam bir headshot yedi yani benden. Şurada zaman kaybetmeden hızlıca buna bakacağım. Ardından gideceğim. İnşallah beni de birisi almaz. Bunda AVM mi vardı? Aynen. Şurada bir adam gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Tweet'i geldi aklıma vallahi. Nereden sıktı o bana? Üf. Biz buna halk arasında kardeş flick shot diyoruz. Tam olarak buna maruz kaldın. Arabamı alayım. Açımı değiştireyim ben ona karşı.
Benzinim yok. Çok güzel. Hayır, nereden sıkıyor onu da göremiyorum ki. Ben en iyisi buggy'yi alayım. Buradan topuklayayım, yoksa buradan çıkamayacağım ben. Çünkü bunların nereden sıktığı belli değil. Ama kardeşimiz güzel bir yedi benden. Araba mı geldi bunların yanına? Aynen. Arkamdaki arabaları da patlatıyorsunuz. Güzel. Hadi bir kişi eksildiniz. Yedi bir tane. İkisi de orada. Bakar mısın bir daha? Size çıkış vermeyeceğim buradan. Arkalanmadığım sürece sıkıntı yok. Önünü sislesen sisle. Kaçabileceğini zannet. Çok fazla mermim kalmadı ama. Bombam var mı benim? Kafasının yanından geçti ya. Haydi bakalım, tek kaldın. Nasıl olacak şimdi?
Seni süründürmemem lazım oradan ama dur bakalım. Yer misin bu bombayı? Bir kişi daha eksildiniz. 420 metre. Arkadan da araba geçiyor ama. Ben sizle daha fazla uğraşamam. Mermim de çok fazla yok. Siz kalın burada. Şu ne yaptı ya? Yanımdan geçen. Açıkta sizi yakalarsam güzel olacak. Kulübede galiba o. Ben de arkalanabilirim. Bilmiyorum nasıl olacak. Tamam. Bunu da hallettik. Sen bakacaksın. Güzel. Karşımda galiba squad var.
Bak arkadan gelmiş. Bak kötü oldu işte. Güzel maçtı ama devamını getiremedik. Aa, tam bir squad'mış bunlar. Neyse sağlık olsun. 1'e 4 çok fazla yapabileceğim bir şey yoktu. Umarım arkadaşlar izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif aldım. Videomu da beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.